Herkese merhaba. Osmanlı Hanedanı'nın en büyük türbe toplumunun bulunduğu yer var arkamda. Adını bulunduğu semtten alan değil de bulunduğu semte adını veren bir yer. Burası Hüznün Bahçesi olarak anılan Muradiye Külliyesi. 15. yüzyılda Osmanlı Padişahı II. Murat tarafından inşa ettirilen bu külliye, cami, medrese, hamam ve Osmanlı Hanedanı'na ait türbeleriyle tarihi bir hazine. Burası Osmanlı'nın en zarif külliyelerinden biri. Ama aynı zamanda bir veda mekanı, bir hatıralar bahçesi. Fatih Sultan Mehmet II. Beyazıt ve Kanuni Sultan Süleyman döneminde yaptırılanlarla beraber 12 tane türbenin bulunduğu bu yerde Osmanlı Hanedanı'ndan 40 kişi meftun bulunuyor. Burası sadece bir mezar alanı ya da kabristan değil. İçine girdiğinizde sunduğu atmosferiyle beraber insanların farklı duygular hissetmesini sağlıyor. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Muradiye, hüznün acı meyvesi dediği yer burası. Sultan II. Murat, Osmanlı tahtına ilk kez oturan, zaferlerle dolu bir hayatı yaşayan, ancak sonunda dünya ihtişamından uzaklaşmayı seçen bir padişah. O, sade bir mezar taşını tercih etti. Toprağa yakın olmak istedi. Yağmur damlaları mezarına değsin, rüzgar duaları ona taşısın diye. Vasiyetine göre türbesinin üzeri açık bırakıldı ve böylece gökyüzü son anlarında ona eşlik etmeye devam etti. Ebe Hatun. Türbenin kitabesi bulunmamakla beraber Fatih Sultan Mehmet'in ebesi Gülbahar Hatun'a ait olduğu biliniyor. Muradiye Külliyesi'nde yılların sessizliği içinde dualarla anılan bir isim. Onun türbesi Osmanlı'nın şefkat ve sadakatle yoğrulmuş tarihinin simgelerinden biri olarak burada yaşamaya devam ediyor.
Avluya adım attığınızda yüzlerce yıl öncesine açılan bir kapıdan geçersiniz. Çınarların gölgesinde yatan taş sandukalar bir devrin en sessiz tanıklarıdır. Her biri bir hikaye anlatır. Ve Cem Sultan, Fatih Sultan Mehmet'in oğlu, taht mücadelesinin en trajik isimlerinden biri. Abisi 2. Beyazıt'a karşı verdiği mücadelede başarılı olamadı. Önce Rodos şövalyelerine sığındı, sonra Avrupa saraylarında bir rehine gibi yaşadı. Fırtınalı bir hayatın, sürgün yolların yorgun prensi. Memleketinden uzakta hasretle kapattı gözlerini. Ama ruhu sonunda burada, baba ocağında huzur buldu. Fatih Sultan Mehmet'in annesi Hüma Hatun. Kimliği hakkında çok az bilgi olsa da onun Osmanlı Hanedanı'nın en önemli figürlerinden biri olduğu kesin. Oğlunu cihanın hükümdarı yapmak için ona ilk ninnileri söyleyen anne. Şimdi burada sessizce oğlunun fethettiği toprakların gölgesinde uyuyor. Ve belki de en hüzünlü hikaye, Şehzade Mustafa. Babası Kanuni Sultan Süleyman'ın en parlak evlatlarından biri. Halkın sevgilisi, ancak saray entrikalarının kurbanı. Onun türbesine yaklaşırken duvarlar bile sanki fısıldıyor, zalimsin baba diye. Onun ölümü Osmanlı tarihinin en dramatik olaylarından biri olarak kayıtlara geçti. Bir imparatorluğun iç çekişmeleri bir şehzadenin genç yaşta sonunu getirdi. Külliyenin bir başka sessiz tanığı var kenarda. Açık Hava Mezar Taşları Müzesi. Burası Osmanlı mezar taşı sanatının en nadide örneklerini barındırıyor. Her bir taş bir dönemin ruhunu, hayatın izlerini taşıyor. Buradaki taşlar sadece bir isim ve bir tarih taşımaktan öte bir kimlik belgesi gibi. Cinsiyeti, mesleği, sosyal statüyü, hatta bazen kişinin hayattaki duruşunu bile anlatıyor.
Külliyedeki medrese şu anda Muradiye El Yazmaları Müzesi olarak kullanılıyor. Buraya gelmişken orayı da mutlaka ziyaret etmelisiniz. Muradiye El Yazmaları Müzesi, geçmişin kalemiyle yazılmış, sayfalara sinmiş hikayeleri saklıyor. Hat sanatıyla süslenmiş Kur'an-ı Kerim nüshaları, Osmanlı dönemine ait kıymetli yazmalar, bilim ve edebiyat eserleri. Her biri bir bilgenin elinden çıkmış, bir nesilden diğerine aktarılmış birer miras. Bu müze yalnızca bir koleksiyon değil, aynı zamanda Osmanlı'nın bilgiye duyduğu aşkın bir kanıtı. Kimi sayfalar yorgun, kimi mürekkep izleri zamanla solmuş. Ama her biri bir medeniyetin sesini taşımaya devam ediyor. Bu külliye bir saltanatın yalnızca görkemini değil, hüznünü de taşıyor. Burada yatanlar tahtın yükünü omuzlamış, bazen kazanmış, bazen kaybetmiş ama en sonunda Bursa'nın bağrında huzura ermişler. Muradiye Külliyesi sadece bir mezarlık değil. Osmanlı'nın en insani, en duygulu yüzü. Eğer kulak verirseniz taşlar bile size geçmişin en güzel hikayelerini anlatacaktır.